Bak işte burada yanında. O şimdi bir kraliçe. Dans yarışmasında. Şöhret olacağım, buna inandım. Yıldırmasın kimseler beni sakın. Önümde hiç mi hiç durmayın. Haydi dağılın. Bilinçaltı olmuş tuz buz ayna. Ömür dediğin bak birkaç sayfa. Sen yaşamdan kopmuş bir tayfa. Artık bunaldım. Şeri artık değil firarda. Bak işte burada yanında. O şimdi bir kraliçe. Olacak dans yarışmasında. Şeri artık değil firarda. Bak işte burada yanında. O şimdi bir kraliçe. Olacak dans yarışmasında.
Bravo, bravo, bravo. Tebrik ediyorum. Çok şahane. Bravo, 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 bravo. Bayıldım bu yaptığına.
Gerçekten beğendin mi?
E, çok güzel. E, demek bu rap ha?
Ee, sence şu dans yarışmasını kazanır mıyım?
Ah. <laughs> Tabii. Birinci olacağından eminim. Sen, sen muhteşem bir şeysin. Ucu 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 ucu.
Ee, nereden buldun bunu?
Ah. Ah. Ah.
Hmm, peki senin adın ne?
Eyvah. E, ne diyeceğim şimdi? Ay, Şoker çok saçma bir isim. Daha karizmatik, daha güçlü bir isim bulmalıyım.
Ee, adın yok mu yoksa?
Adım Tanker.
<laughs> Tanker mi? Amma kıyak isim ha. Sen çok şekersin ya. Ne iş yapıyorsun?
Ben, şey, şu anda pek bir şey yapmıyorum aslında.
Aa, illüzyonist misin yoksa?
Ne?
Yani sihirbaz.
E, Sayılır.
Sen artık gitsen diyorum. Kulina seni merak eder.
Kulina da kim? Annen mi yoksa?
Şey, sayılır. Nana, ne diye kovuyorsun beni? Şurada Şeri'nin dans yarışmasına hazırlanması için yardım ediyoruz herhalde.
Dans yarışması mı?
Nana kızım bir bakıver.
Gel benimle.
Bir saniye, geliyorum.
Çabuk.
Nana.
Hadi kızım yardım et.
Tamam.
Nana, Nana yardım et bana. Nana çok kötüyüm.
Beter ol mendebur.
Öyle deme ama nineciğim. Çok, çok berbat haldeyim.
Ne oldu?
Ben, ben, karnımda bir ağrı var. Midem bulanıyor. Kalbimde böyle kelebekler uçuşuyor sanki. Uçmak istiyorum.
İyi ya, uç öyleyse. Ama fezaya kadar uç da seni görmeyelim.
Ya Nana. Ben, ben, ben ya ben Şeri'yi görür görmez bende bu belirtiler başladı. Ne yapacağım?
Aa.
Sen bal gibi de aşık olmuşsun.
Ey.
İnsan olma iksirini içiyorsun ya. Demek ki aşık olabiliyormuşsun.
Ey.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Ey.
Belki de ağlayabilirsin ha?
Ey. Ağlayabilir miyim?
Hı hı.
O halde ağlıyorum.
Ay!
Ben Nana yalvarırım bu aşk acıma bir çare bul.
Ay ne yapıyorsun? Delirdin mi? Şoker sus. Delirdin mi sen? Nasıl çare bulayım?
Evet.
Hem ben o acıyı dünyaya geldiğim andan itibaren yaşıyorum.
Kelin ilacı olsa başına sürermiş.
Yoksa aşk acısından kel mi oldun? Peruk mu bu?
Ay! Ay! Bırak şu saçımı be! Üf!
Yoksa ben de kel mi olacağım? <laughs> O zaman Şeri beni hiç beğenmez.
Yani bunun bir ilacı olsaydı ben hala Hakan için acı çekmezdim.
<laughs> Şeri.
Bu acıyı geçirmenin tek yolu o kişiyle beraber olmak. Hatta evlenmek. O zaman acı macı kalmıyor.
Hı?
Nana, Nana, o zaman bu işi sen hallet.
Ah ah!
Lütfen benimle evlenmesini, evlenmesini sağla.
Dur be!
<laughs> Lütfen bana aşık olmasını sağla. <laughs> Onu benim ne kadar mükemmel bir erkek olduğuma inandır.
Sen. İyi de sen mükemmel bir erkek değilsin ki.
Bak, bir daha seni hiç rahatsız etmem. Söz veriyorum. Ne olur, ne olur. Benim hakkımda ona güzel şeyler söyle. Yalvarırım. Ha. Bu arada onun yanında sakın bana şoker demeyin. Benim adım Tanker. Ha, ona göre.
Aa,
Tanker mi?
Nana, Nana ne olur inan bana.
delirdi.
Ben çıkıyorum.
Dans yarışmasına mı?
Ne? Dans yarışması mı? Sen okula gitme, dansöz gibi yarışmalara git. Seni teyzene söyleyeceğim.
Sağ ol be tanker.
Ben sana gösteririm.
Ben bir pot mu kırdım şimdi?
Evet, yani bence gitsen iyi olur, tamam mı?
Peki ama ama benim hakkımda onunla konuşacağına söz ver. Ha?
Ay söz söz tamam.
Şeri, Şeri.
Yok yok, ben bunu teyzene söyleyeceğim. Sonra benim bildiğimi öğrenirse çok ayıp olur.
Yalvarırım bu aramızda kalsın lütfen, lütfen. Hiç olmazsa şu elemelere katılayım. Kazanamazsam her şeyimi toplayıp Antakya'ya geri dönerim zaten. Ne olur Makbuş, ne olur.
Makbuş, bunu ona yapma ne olur.
Ne olur.
Zaten bugün sadece elemeye giriyor.
Hmm.
Tamam tamam, ne haliniz varsa görün. Ben hiçbir şey bilmiyorum ona göre.
Yaşasın Makbuşum benim. Makbuşum benim. Mua! Yerim seni.
Hadi orada, dansöz.
Hadi, ne duruyorsun? Geç kalacaksın.
Tamam.
Kalbim seninle. Bitir şu işi.
Tamam.
Al bunu da.
Tanker ben gittim, bye.
Hoşça kal.
İnsanın istediğini ne olursa olsun yapabilme yüreğine sahip olması ne güzel bir şey.
Annesi öğrenince ben görürüm o yüreği. Tankermiş. Tanker. Hah, görür o. Görür.